Tamam, herkese merhaba. Haftanın ikinci günü. Bugün antrenman var. Dün gece WhatsApp'tan o kadar çok konuşuldu ki bakalım bugün koçun hediyesi ne? Normalde yanımda bir tane misafir de var ama kendini göstermek istemiyor. <laughs> Burak Bey, arabanız çok güzel.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ne iş yapıyorsunuz?
Ameleyim.
<laughs> Nerede?
Havelsan'da.
Ay güzel. Evet, bugün şanslı oyuncusu Murat abi gibi gözüküyor. İlk onu gördüm çünkü. Acil spor yapabildin mi abi?
Yaptım. Bayağı yaptım.
Göreceğiz.
Her gün.
Göreceğiz abi. <laughs> Abi bugün seni seçtim. Olabildiğince seni çekeceğim, haberin olsun.
Niye?
Öyle.
Bir öncekinden eksik kaldı.
O Okan'dı o. Okan'dı. Okan'ı ilk gördüm, onu çektim. Bugün de seni abi.
İyi, süper.
Evet. Geldik gene Staples Center'a. Kim bu?
Niye başladı?
Ya saymadık, bu burayı görmedik. Evet canım. Ha?
Ne, nereden çıktı yani bu her idman yer?
Halo.
Ne olacak böyle?
Meti yok sayabilirsin.
Şampiyonluk koleji. Değil mi?
Isınmayan. Murat abi ısındık mı abi?
Yandık, bittik, eridik. Çok kötü.
İyi misin?
İyi.
Ben hiç iyi değilim abi.
Bak. Bunlar hep emek.
Bunlar falan bayağı iyiydi ha.
Kadir iyi misin? Kadir'in klasik kusuşları.
Bu nasıl? sekiz sıfır falan başladı lan adam.
Murat abi. Bugün de bitirdik. Bugün de bitirdik.
Bana beni çekiyorsun zannediyorum, burada triplere gidiyor.
Kadir'cim seni de çekeriz. Hatta bugün dörtte üç üçlükle.
İkiliyi de söylüyorum, sadece üçlük değil.
Önemli olan oydu, ona hep atıyorsun. O yüzden bir şey demiyoruz. Antrenman nasıldı?
Çekimler devam mı?
Çekimlere tam gaz devam.
Bizim stoperde Serdar Aziz niye oynamıyor?
Bilmiyorum ki.
Yeniliyoruz Burak.
Ne bileyim abi.
Burak yeniliyor.
Bu ne kanka? Ha.
Boş pet şişe.
Ben şeyi anlamıyorum abi.
Merhaba arkadaşlar. Bu e, ikinci vlog, vlogumuz.
Antrenmansız iki antrenman
Vlog muydu? İkinci vlogumuza hoş geldiniz.
Blok değil miydi?
Vlog işte.
Tamam, blok.
Vlog demişken bugün çok güzel vlog vurdum. Bu da ikinci vlogumuz.
Oğlum bu adamı mesela ne bileyim Manchester United falan alır yani.
Adam.
Evet, nereye geldik? Tabii ki de Gümüş Pastane. Bugünün yıldızı Kadir. Üç üçlükle.
Gelmeyeceğim dedi ya.
Nasıl sonra ikna ettim ama.
Peki ben şimdi sigara içince
Bugün antrenman nasıldı gençler?
Güzeldi. Niye ki?
Ben öldüm ya.
Ben
Şey vardı ya, driller, altılı drill vardı ya. En zorlayıcı yer orası.
Ben orada zıplamadaydım biliyor musun?
Abi o üç top olayı çok iyiydi lan. Dışarıdan var ya çok güzel gözüktü ha.
Oğlum en son Ben burpee şeydeydim, en son burpee daha kötü.
Burpee'de
Bütün gücün bitmiş oluyor.
Bir de şu üç top olayı girdi ya işin içine. Orada hiç dinlenme şansı yok.
O çok iyiydi.
Sürekli koşuyorsun onda.
Aynen.
üç top
Şöyle biz burpee'ye geçelim dedik Ahmet'le, hani hazır en <laughs> ne gitti sona kaldı.
Beşiktaş'ın maçı hangi kanaldadır? Ya golü attık ya. Açana kadar.
Gol attınız. Ne güzel.
Kim attı?
Burak tutamıyor mu kendini Burak?
Kim veriyor ya bunu? Oğlum ne oluyor böyle bir
Adam